Rabbi kat ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ehadisi Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Aziz milletim, sevgili İstanbullular, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Çok farklı bir mekandayız ve bu mekanda Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ne mutlu bizlere ki bu restorasyon çalışmalarını böyle anlamlı bir günde bitirdik ve bugün de Cuma gününe isabet eden Ramazan bayramı sayesinde iki bayramı bir arada yaşadık. Bayram namazını Ayasofya Camii'nde kılmıştık. Biliyorsunuz uzun bir mahzunluk döneminin ardından 3 yıl önce yine bir cuma günü Ayasofya'yı yeniden ibadete açmıştık. Hamdolsun o günden beri Ayasofya hep dolu, hep canlı. Zira uzun bir hasretin ardından bu hasret işte şimdi dolu dolu gideriliyor. Bugün cuma namazımızda restorasyonu bitmesi ve yeniden hizmet vermeye başlaması vesilesiyle Sultanahmet Camii'mizde eda ettik. Sultanahmet Camii'mizin tamamlanan restorasyonunun hayırlı olmasını diliyorum. Bu güzel çalışmada emeği geçenleri başta bakanım olmak üzere, Vakıflar Genel Müdürlüğü olmak üzere, yüklenici firmalar dahil hepsini milletim adına tebrik ediyorum. Sultanahmet Camii İstanbul'un en önemli sembollerinden biridir. Hatta belki de ilkidir. Tabii burası sadece bir cami değildir. Medresesi, kasrı, arastası, hamamı, çeşmesi, sebili ve diğer pek çok birimiyle burası kelimenin tam bir anlamıyla külliyedir.
İstanbul'un merkezi konumundaki bu bölgeyi kuruluşundaki bütünlüğüne uygun şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. Ata yadigarı eserleri korumak, kollamak, ihya etmek, yaşatmak bizim en başta gelen görevimizdir. Şu anda muhalefet ne diyor? Gelince Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklarmış. Yerine inanç bilmem ne başkanlığı diye bir şey kuracaklarmış. Kardeşlerim, tabi yuh yetmez. 14 Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız ve onları siyasi mevta haline getireceğiz. Terör örgütüyle el ele olanlardan başka bir şey beklenebilir mi? Öyleyse 14 Mayıs bunların sonu olmalı. Bunun için hükümetlerimiz döneminde sınırlarımız içindeki ve dışındaki binlerce ecdat emaneti esere biz sahip çıktık. Her birini yeniledik, ayağa kaldırdık. Vakıflarımıza ait eserleri amaçlarına uygun şekilde tekrar hizmete sunduk. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Gerek içeride, gerek yurt dışında bütün bu eserleri ihya edeceğiz. Güzel bir eseri inşa etmek ayrı bir hünerdir. Asırlar sonra onu yeniden eski güzelliğine kavuşturmak ayrı bir hünerdir. Bakın şimdi Ayasofya'nın bile minarelerini ele aldık. Onları bile ihya ediyoruz. İnşa ediyoruz. Neden? Sadece Ayasofya'daki o olumsuz mührü kazıyıp atmak yetmez dedik. Onu hallettik. 86 yıl sonra. Açtık ama şimdi de inşa çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sultanahmet Camii ve Külliyesi, bırakınız hayranlık verici inşasını, restorasyonu bile iftihar verici bir eserdir. Şöyle minarelere baktığımız zaman bu yükselen minareler bize ayrı bir gurur veriyor. Allah'a hamdolsun. Bu emaneti inşallah daha asırlar boyunca yaşayacak şekilde yeni nesillere bırakacak bir restorasyon gerçekleştirdik. Camimizde kılınacak namazların, edilecek duaların, okunacak Kur'an-ı Kerimlerin, huzura kavuşacak gönüllerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 14 Mayıs'a kadar gece gündüz demeden çalışıyor muyuz? Gayret ediyor muyuz? Ben size inanıyorum. Size güveniyorum. Ve inşallah sizlerle beraber durmak yok, durmak yok, durmak yok. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz ve bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Restorasyonu tamamlanan Sultanahmet Camii'nin yeniden ibadete açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın Cumhur İttifakı Genel Başkanlarını, Sayın Bakanlarımızı sahneye davet ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Hocam sen önce bir dua et.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. İnneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti Habibike ve Rasulikel kerim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, bu mübarek cuma gününde ve Ramazan bayramının ilk gününde ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şurada toplandığımız gibi Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancı altında da cümlemizi haşru cem eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda minarelerinin gölgesinde toplandığımız Sultanahmet Camii'nin avlusundan dua diyoruz. Bu camiyi ilk yapan Sultan Ahmet'in ruhunu şad eyle ya Rabbi. O günden bugüne kadar tadilatında ve tamiratında emeği geçen bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, işte bugün 5 yıldır yapılan tamirat çalışmalarının sonunda açılışını yapıyoruz. Hayırlı eyle ya Rabbi. Milletimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Devletimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Bu hale gelişinde emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Kültür Bakanımız ve heyeti ekibi, Vakıflar Genel Müdürlüğümüze, emeği geçen bütün kardeşlerimize, hayır sahiplerine, hayır sahipleri için dua ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Onların daha nice hayırlar yapmasını nasip eyle ya Rabbi. Bu camiyi gençlerle, çocuklarla, kadınıyla, erkeğiyle, cemaatini bol eyle ya Rabbi. Bu camiyi medrese olarak değerlendirmeyi hocalarımıza nasip eyle ya Rabbi. Hocalarımızın derslerinden istifade etmeyi bütün cemaatimize nasip eyle ya Rabbi. Şurada bulunan cemaatimizin, kardeşlerimizin bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Onları umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bayramımızı mübarek eyle ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Hazır mıyız? Şimdi kordeleyi kesiyoruz ve her makas kordeleyi kesen kardeşlerime bugünün hatırasına hatıra olarak kalacak. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan restorasyonu tamamlandıktan sonra Sultanahmet Camii'mizin yeniden ibadete açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş, tüm İslam aleminin, Müslümanların, şehrimizin, ülkemizin yeniden hizmetine sunmuştur.
Tarihimizi daima ayağa kaldıran, ihya eden, şehrimizi ve ülkemizi daha müreffeh yaşanabilir hale getiren büyük güçlü Türkiye'mizin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz.